Siberian Wellness Ayrıcalıklı Müşteri Programı, müşteri gruplarını oluşturmak ve kişisel cironuzu arttırmak için çok etkili bir araçtır. Birlikte nasıl çalıştığına bakalım. İlk göreviniz iki yüz veya beş yüz puanlık kişisel cirolara ulaşmayı öğrenmek. Bunu yapabilmek için günde en az bir iki kişiyi Siberian Wellness mağazasıyla tanıştırmanız gerekiyor. Aynı anda onları tüm müşteri sohbetlerinize dahil edin. Siberian Wellness'la bu hiç zor değil çünkü dünyanın altmıştan fazla ülkesinde ayrıcalıklı müşteri programına katılabilir ve şirketin ürünlerini sipariş edebilirsiniz. Müşterinin en kilit motivasyonu aile bütçesinden tasarruf etmektir. Satın alma tutarının yüzde beşi, yüzde onu veya yüzde on beşi cashback olarak bonus hesabınıza yatacaktır. Alışverişler kısmen bu hesaptan ödenebilir. Şimdi ise danışmanın avantajlarına geçelim. Siparişi otuz puandan az olan müşteriye cashback sunulmamaktadır. Danışman, onun satın alma tutarının yüzde yirmi beşini alacaktır. Müşteri, otuz puan ve üzerindeki alışverişlerden yüzde beş oranında cashback elde eder. Danışmansa müşterisinin alışveriş tutarının yüzde yirmisini alır. Müşteri, elli puan ve üzeri siparişlerden artık yüzde onu, danışmansa ayrıcalıklı müşterinin satın alma tutarının yüzde on beşini kazanır. Müşteri yüz puan ve üzeri alışveriş gerçekleştirirse alışverişin yüzde on beşini elde eder. Danışmansa yüzde onunu kazanır. Her ay elli puan ve üzeri alışveriş yapan ayrıcalıklı müşteri, Daimilik Kulübü'nün üyesi olur ve altı ay sonra Siberian Wellness'tan Hit ürün seti kazanır. Kulübün şartlarını yerine getiren ayrıcalıklı müşteri yılda tam iki hediye set kazanır. Daimilik Kulübü'nün sunduğu avantajları tanıtın ve mümkün olduğunca çok müşteriyi Siberian Wellness Ayrıcalıklı Müşteri programına dahil edin. Daimilik Kulübü'ne dahil ettiğiniz her ayrıcalıklı müşteri için siz altı ayda ortalama kırk beş euro kazanacaksınız. Daimilik Kulübü'nde ne kadar çok ayrıcalıklı müşteri olursa kazancınız o kadar yüksek olur. Siberian Wellness Ayrıcalıklı Müşteri Programı hem müşteriler için hem de danışman için yüksek kazanımlar içerir.